Merhaba arkadaşlar. Madde ve özelliklerine giriş yapmıştık. Adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi, hacim, kütle, öz kütle kavramlarına ÖSYM bizden hangi kazanımları istiyorsa bunlara bakmıştık arkadaşlar. Bu dersimizde ise bunlarla ilgili seçilmiş sorular, MEB kitabından seçilmiş sorular, kazanım testinden seçilmiş sorular, birkaç tane de seçilmiş çıkmış sorularla devam edelim. Birinci soruyla başlıyoruz. K yarım dairesinin yarıçapı R, L konisinin ise yarıçapı R ve yüksekliği H olduğuna göre VK bölü VL oranını aşağıdakilerden hangisidir demiş birinci sorumuzda. Şimdi dikkat ettiyseniz arkadaşlar yarım olduğu için bu normalde hacmi VK'nın hacmi normalde biliyorsunuz ki 4 bölü 3 pi R küptü. Ancak yarım bir daire olduğu için ne yapacağız arkadaşlar? Başına 1 bölü 2 yazacağız. Bunu unutmayalım. Devam ediyorum bakın şimdi. Bölü VL'yi yazalım. VL'yi yazdığımızda ise VL bildiğimiz koni olduğu için arkadaşlar VL'miz ne olarak yazacağız VL'yi? 1 bölü 3 pi R kare H olarak yazacağız. Bakın gidenler var. Şu gidenleri bir tek tek götürelim. Şimdi bak dikkat et. Şu 1 bölü 3 var ya, direkt şu 1 bölü 3 ile şu 1 bölü 3 gitti. Pi gitti. Şu R kare ile şu R küpün gidip sadece bir tane R kaldığını söyleyebiliriz. 4 bölü 2 de sadeleşip 2 kalabilir. Aşağıda dikkat et, sadece H kaldı, yukarıda 2R kaldı. O zaman buradaki sonuç yukarıda sadece 2R kaldı dedim. Aşağıda da H kaldı. Cevabımız 2R bölü H olan A seçeneği olacak. İkinci sorumuz, öz kütle için verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Maddeler için ayırt edici özelliklerdendir. Evet, doğru değil mi arkadaşlar? Ben öz kütleyi sabit basınç ve sabit sıcaklıkta her madde için farklı bir değer aldığını söylemiştim. Yani atıyorum öz kütlesi 19,3 gram bölü santimetre küp olan madde altındı. Ya da öz kütlesi 7,87 olan neydi arkadaşlar? Demirdi gibi. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bana bu değer ayırt edici bir özellik olarak karşıma çıkıyor. O zaman A şıkkı doğru. Sıcaklık ile farklılık gösterebilir demiş. Hatırlayacağımız üzere biz öz kütleyi dede muzu bölver formülüyle ifade ediyorduk. Dolayısıyla bakın şuradaki hacim ifadesi sıcaklıkla genleşmeden ötürü artıp M değişmeyen madde miktarı olduğu için D'nin azaldığını söyleyebiliriz. O zaman sıcaklıkla farklılık gösterir mi? Doğru o zaman bu da.
SI'da birimi kilogram bölü metreküptür demiş. Biz gram bölü santimetre küpü daha çok kullanıyoruz dedik. Hatta sıvılarda da gram bölü litre, sıvı veya gazlarda gram bölü litre kullanılıyordu. Ancak uluslararası standartlarda biz bunun biriminin kilogram bölü metreküp olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Doğru bir seçenek. Sabit sıcaklıkta basınç ile doğru orantılıdır. Bakın bunu sünger örneğiyle anlatmıştık arkadaşlar. Sen bir süngeri dışarıdan basınç uygularsan ne olacak arkadaşlar? D eşittir M bölü V'ye göre. Dışarıdan basınç uyguladığımızda V'si azalacak. Dolayısıyla D'mizin arttığından bahsedeceğiz. P'yi arttırdık. D de arttı. O zaman doğru orantılıdır. Bakın D seçeneğinin de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Sabit sıcaklıkta madde miktarıyla doğru orantılıdır demiş. Sabit sıcaklıkta madde miktarıyla doğru orantılı değildir arkadaşlar. Neden? Çünkü sıcaklığımız sabitse 1 gram suyun da öz kütlesi 1'dir. 10 gram suyun da öz kütlesi 1'dir. Ya da 5 bardak suyun da öz kütlesi 1'dir. Denizler dolusu suyun da öz kütlesi 1'dir. Madde miktarına nedir arkadaşlar? Bağlı değildir. Cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Öz kütlesi 2 gram bölü santimetre küp olan K maddesinden 10 santimetre küp, öz kütlesi 3 gram bölü santimetre küp olan L maddesinden ise 5 santimetre küp hacminde alınıp bir kaba konuluyor. Boş kabın kütlesi 3 gram olduğuna göre toplam kütlenin kaç gram olduğunu soruyor bize. Şimdi bakın burada bir şöyle basit bir denklem kuracak olursak arkadaşlar. M toplam bize de bunu soruyor zaten. Önce K'dan alıyoruz. MK artı sonra L'den alıyoruz. Bir de boş kabımızın kütlesi var. Şöyle yazalım. MK'yı hatırlayacak olursak bizim Manisa devesi formülümüz vardı gençler. D çarpı V yapalım. Yani DK çarpı VK artı DL çarpı VL artı boş kütlemiz zaten direkt verilmiş 3 olarak yazabiliriz onu 3 diye. Devam ediyorum. DK'm 2, 10'dan 10 cm küp aldım. 2 çarpı 10 artı DL'm 3, 10'dan da 5 cm küp aldım. Artı 3 şeklinde yapalım buraya. Bakın 20, 15 daha 35, 3 daha 38 gram olduğunu, yani C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Devam ediyoruz. Yandaki kütle hacim grafiğine göre diğerlerinden hangisi artmaktadır diyor bize burada. Bakın şimdi burada biz şundan bahsetmiştik değil mi arkadaşlar? Bakın alfa 1 diyelim, alfa 2 diyelim, alfa 3 diyelim. Eğim ne oluyor arkadaşlar? Eğim artıyor. Bakın gittikçe açı artıyor. Eğim D idi. Öz kütleyi veriyordu. O zaman eğim artıyorsa D de artacak. Öz kütlenin arttığını direkt söyleyebiliriz.
Şimdi hatırlayacağımız üzere biz ne demiştik gençler? Burayı dikkatli dinleyin şimdi. Basınç ile D doğru orantılı değil mi? Ancak sıcaklık ile D ters orantılıydı. Bakın bu doğru, bu ters orantılıydı. O zaman öz kütle artıyorsa basınç da artar. Ancak sıcaklık ters orantılı olduğu için azalır arkadaşlar. Cevabımızın 2 ve 3 olduğunu söyleyebiliriz. Bir kenarının uzunluğu 4 cm olan kübün bir kenarından 1 cm yarıçaplı bir oyuk açılıyor.
Devam ediyorum.
Kübün hacmi kaç santimetre küp olur demiş. Şimdi dikkat edeceğiniz üzere son durumdaki hacmi soruyor bize. İlk durumdaki hacimden neyi çıkartacağız arkadaşlar? Oyuğun hacmini çıkartacağız. İlk durumda yarıçapı 4, yani 4'ün kübü değil mi? 4'ün kübü eksi oyuğun ki küre olduğu için 4 bölü 3 pi r küp olarak yazacağız arkadaşlar. Pi'yi 3 aldığımızda 3'ler gitti. R'yi 1 yazdığımızda sadece 4 kaldı. 4'ün kübü 64 olduğu için 64 eksi 4'ten cevabımızın 60 olduğunu söyleyebiliriz. Bir başka soru, maddelerin öz kütle özelliği aşağıdakilerden hangisinde kullanılamaz? Kuyumculukta altının ayrımı, öyle değil mi arkadaşlar? Maddelerin saflık tayini ve altın mı değil mi bilmek için ne yapabiliyorduk? Kullanabiliyorduk. Eğer öz kütlesi bulduğumuz bir cismin öz kütlesi 19,3 gram bölü santimetre kübe eşit ya da yakın değerler olduğunda onun altın olduğunu ya da altının ayarının ne kadarının altın olduğunu söyleyebiliyorduk. O zaman A şıkkı ve C şıkkını direkt aldık zaten. Denizaltıları gelişmiş teknolojilerle işte kendisinin öz kütlesini arttırıp dibe batmak ya da azaltıp yukarı çıkmak için ne yapabiliyordu? Denizaltıların çalışma prensibinde de öz kütle kullanılıyordu. Porselen imalatında da kullanılıyordu. Ancak uçakların uçma prensibi neydi arkadaşlar? Bernoulli ilkesiyle ya da işte basınç farkı mevzusuyla açıklanıyordu. Cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Bir başka sorumuz, aynı maddeden yapılmış K, L ve M cisimlerinin dayanıklılıklarını karşılaştırınız demiş. Bakın dayanıklılık ifadesi kesit alanı bölü hacimle doğru orantılıydı biliyorsunuz ki. Ancak şöyle bir özellikten bahsetmiştik konu anlatım videomuzda ki bunlarla ilgili eğer sıkıntınız varsa arkadaşlar bir önceki konu anlatım videomuzu da izlemenizi tavsiye ederim. Konu anlatım videomuzda şöyle demiştik hatırlayacaksınız arkadaşlar. Alt tabanı ile üst tabanı aynı olan maddelerin dayanıklılıkları direkt 1 bölü yükseklik olarak verilebiliyordu. O zaman bunların hepsinin alt tabanı ve üst tabanı aynıysa bakın dikdörtgenler prizmasının alt ve üstü aynı. Bakın burada silindirin alt ve üst tabanı aynı. O zaman direkt işte bunu DK'yı yazmış olalım. DL de 1 bölü H. Ancak DM'nin 1 bölü 2H olduğunu söyleyebiliriz. Soru çözüldü. K ile L'nin eşit, M'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. Denizli seçeneği olur cevabımız.
Bir başka soru. Yukarıdaki verilen örneklerden hangilerinde adezyon kuvvetinin etkisi vardır? Adezyon yapışmaydı. Adezyon kuvveti yapışmaydı. Farklı moleküllerin birbirine yapışmasıydı. Boya zemin farklı adezyon vardır. Islak saçların birbirine yapışması. Şimdi burada arkadaşlar bir dikkat edin, bir nüans var. Saçların ıslanması, saç ve su olduğundan dolayı saçın ıslanması adezyondur ama saçların birbirine yapışmasından bahsettiğinde bakın ne oldu arkadaşlar? Saçların birbirine yapışması, saç var. Dolayısıyla bunun kohezyon olduğunu söyleyeceğiz. Yani ÖSYM böyle çelişkili soru sormaz ama hani bunun mantığını anlayın diye ben bu soruyu da aldım. Dolayısıyla eğer saçın ıslanması derse adezyon, saçların birbirine yapışması derse kohezyon olarak tanımlamamızda fayda var. Yine dediğim gibi ÖSYM bu şekilde çelişkili soru sormaz. O zaman bunu kohezyon diye nitelendirilip almayalım. Sıvı yapıştırıcıların yüzeyle etkileşimi. Sıvı yapıştırıcı var, yüzey var. Farklı adezyon alabiliriz. Cevabımızın 1 ve 3 olduğunu, yani denizli olduğunu söylememizde fayda var arkadaşlar. Devam edelim. K sıvısının iki farklı kaptaki dengesi verilmiştir. Buna göre diyor, şekil 1'deki K ile kap arasındaki adezyon kuvvetleri K'nın moleküller arasındaki kohezyon kuvvetlerinden daha büyüktür diyor. Bakın burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Görüldüğü gibi tam şuraya dikkat edin, oku çizdiğim yere. İç bükey şeklinde büküldüğünde kaba doğru yapışmış. Yani kap su adezyon kuvvetinin daha fazla olduğunu söylüyor. Bakın tam olarak da bana bu açıklama onu söylüyor. O zaman 1'i alabiliyorum. K sıvısı şekil 1'deki kabı ıslatmaz demiş. Islatması için adezyon kuvvetinin büyük olması gerekiyordu. Burada zaten adezyon kuvveti büyük dedik az önce. Islatır olacak. Yanlış. K sıvısı şekil 2'deki kabı ıslatır demiş. Burada dış bükey şeklinde olduğunda kohezyon kuvveti daha büyük. Kohezyon kuvveti daha büyük olduğunda da o kabın ıslatmadığını söyleyeceğiz. Islatır demiş. Bu da yanlış. Sadece bir doğru cevabımız arkadaşlar. Aşağıda verilen örneklerden hangisi yüzey gerilimi ile açıklanamaz demiş. Civanın dağılmadan durması. İşte aynı molekül olduğu için arkadaşlar civanın dağılmadan durması açıklanabilir. Yağmur damlalarının küresel olması. Bakın yine aynı molekül yağmur damlaları var. Böceklerin suda yürümesi yüzey gerilimidir zaten başlı başına en spesifik, en çok söylenen örneklerdendir. İnce boruda suyun yükselmesi ya da muslukta damlayan suyun bombe yapması. Bakın bombe yapmada hani musluğun içerisinde şöyle hani damla şeklinde duruyor ya, bakın bir arada duruyor aynı şekilde. 2'deki gibi de alabiliriz. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. İnce boruda suyun yükselmesi arkadaşlar kılcallıkla alakalı. Eğer şöyle deseydi, ince boruda suyun alçalması deseydi, alçalması da kohezyon kuvvetinin yani yüzey geriliminin etkisiyle olacaktı. Öyle olsaydı alamazdık onu.
Devam edelim. Suyun yüzey gerilimini azaltmak için hangileri tek başına yapılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar sıcaklığını arttırdığımızda moleküllerin hareketi artacağı için ne olacak? Orada yüzey gerilimi azalacak. O zaman bakın bunu aldım. Sabun, deterjan, şampuan gibi yüzeyle inaktif etkileşime girecek bir madde eklendiğinde arkadaşlar biz yüzey geriliminin azaldığını söyleyebiliriz. Yani bunların hepsini alabiliriz arkadaşlar. Bakın eğer tuz ekleseydik ya da şöyle söyleyeyim ben size, öz kütlesini, sıvının öz kütlesini, sıvının yoğunluğunu arttıracak bir madde karıştırırsak arkadaşlar yüzey geriliminin arttırıldığını söyleyebiliriz. Ancak sabun gibi, deterjan gibi, şampuan gibi yüzeyle aktif bir şekilde etkileşime girecek madde eklemek arkadaşlar yüzey gerilimini ne yapacaktır? Azaltacaktır. Devam edelim. Aşağıdaki verilenlerden hangisinde kılcallıktan söz edilemez? Bitkilerin suyu dallara taşıması. Zaten en çok bu örneği veriyoruz. Peçetenin ya da işte kesme şekerin ya da yağmurlu havalarda paçamızın yukarı doğru ıslanması, bunların hepsi arkadaşlar kılcallıktır. Civanın kılcal boruda alçalması, terlediğimizde atletimizin ıslanması, bakın hepsi nedir arkadaşlar? Kılcallıktan bahsediyoruz. Ancak demir atacın suda yüzmesi yüzey gerilimi ile alakalı bir kavram olduğunu söyleyebiliriz. MEB kitabından birkaç tane soruyla devam edelim arkadaşlar. K ve L kaplarındaki sıcaklıkları eşit sırasıyla 6V ve 3V hacimli sıvıların öz kütleleri sırasıyla 2D ve 4D'dir. K kabından V1, L kabından V2 hacminde sıvı alınarak boş bir kaba döküldüğünde 3 kaptaki sıvı kütleleri birbirine eşit olmaktadır demiş. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar herhangi bir formülden ziyade mantığınızı kullanacaksınız. Bakın dikkat edin şimdi. Manisa devesi bizim kütle formülümüzde hatırlayacağınız üzere. Şimdi ben bundan öyle bir V1 almam lazım ki, bundan da öyle bir V2 almam lazım ki arkadaşlar her 3 kapta da kütle ne olsun bakın arkadaşlar, eşit olsun. Şimdi şöyle yapsam, bundan 1V alsam ne olacak arkadaşlar? Bundan 1V aldığımda 5 kere 2 10 deve oluyor. Ama bundan 2 alsam ne oluyor? 2V alsam bundan 8 deve mi oluyor? Bir bakalım. 8 deve oluyor 2 alsam. Bundan da 2 deve aldığımızda ya da bundan da 1 deve alsam bundan ne olacak arkadaşlar? 4 kere bakın 8 deve oldu. Bir dakika durun. Bundan 1 deve aldım. Yani 2 1 deve, bir dakika 2 deve aldım değil mi? 2 deve artı bundan da aldım. 4D çarpı V, 4D çarpı V. Evet oldu arkadaşlar. Bakın şunu şimdi karıştırayım. Daha çok yapalım. Hani şu şekilde düşünün şimdi. Bakın bundan 2V aldığımda bunda kalan 8 deve kalıyor. Bundan da 1V aldığımda bunda 8 deve kalıyor.
Şimdi dikkat et. Bundan 2V aldım. Çarp 2D ile 4dV yapıyor. Değil mi? Artı buradan da 1V aldığımda çarp 4D ile o da 4dV yapıyor. Görüldüğü gibi bunda da 8dV oluyor. O zaman V1'imizin 2V, V2'mizin de V olduğunu, ikisini oranladığımızda cevabımızın 2 olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu tarz sorularda arkadaşlar tamamen hani burada sezgimizi kullanarak kaç olduğunu söyleyebiliriz. Taşma seviyesi 150 cm3 olan taşırma kabı. Hemen bir tane kaba bir şekilde şöyle taşırma kabı çizdik. Şurası da 150 cm3'müş. Diyor ki kapın içine özdeş her biri 48 gram kütleli 5 adet bilye koyuyormuşuz. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane bilyemizi koyduk. Hepsinin neymiş arkadaşlar? 48 gram olduğunu söylüyor. Kaptan taşan su 50 santimetre küpmüş. 5 tane bilye, şöyle 5 tane bilye 50 santimetre küp taşırdıysa o zaman bir tane bilyenin biz ne diyeceğiz arkadaşlar? 10 santimetre küp olduğunu söyleyeceğiz. Bize ne soruyor? Bize diyor ki buna göre bilyelerin öz kütlesi kaç santimetre küptür demiş arkadaşlar. Şöyle yapabilir miyiz o zaman? D eşittir M bölü V'ydi. M'imizi 48 olarak verdi zaten. V'mizi de 10 olarak verdi. Yani cevabımız 4.8 olacak. Bunlardan hangisi 4.8 arkadaşlar? Baktığımız zaman 2'ye bölsek 24 bölü 5 olur. 24 bölü 5 olacak. Pardon gençler, bakın bu tamamen dolu değilmiş. 120 santimetre küpe kadar doluymuş. Yani o zaman taşan 50 değil. Önce 30 80 olacak değil mi taşan? Yani 80 taşıyacak. Baktığımızda o zaman şunu nerede o? 5 bilye 50 santimetre 80 olarak olacak karşımıza gençler. O da o zaman 80 bölü 5 mi? Ne yapıyor 80 bölü 5'te? 16 mı yapıyor? Evet, 16 olacak arkadaşlar. Şunu 16 olarak alacağız. Yani 48 bölü 16 mı diyeceğiz? Ne yapar o da arkadaşlar? Direkt 3 olarak karşımıza çıkar değil mi? Doğru yaptık değil mi? 80 bölü 5 16 yaptı. 16'yı şuraya aldık. 48 bölü 16'dan cevabımız 3 olacak. Evet. Az önce yanlışı nerede yaptık arkadaşlar? Biz tamamen dolu sanıp 50 al dedik ama tamamen dolu değilmiş. 120'ye kadar doluymuş. Bunu da söylemiş olalım. Devam ediyoruz.
Demiş ki
Burada arkadaşlar şöyle demiş. Yarıçapı 6 cm olan küre yarıçapı 4 cm olan silindirli hacimleri eşittir. O zaman şöyle yapalım bakın şimdi. Şuna K, şuna S diyelim. Hani VK eşittir VL, VS.
VK'yı yazalım. Küre olduğu için 4 bölü 3 pi r küp diyeceğiz. Buna da pi r kare h diyeceğiz. Verilenleri yerine yazalım. Pi'yi 3 alın demiş mi? Herhalde dememiş ama alınması lazım herhalde arkadaşlar. Alınmasa bile karşılıklı bile götürebiliyoruz zaten. Şimdi 4 bölü 3 çarpı küreninki 6, 6'nın kübü eşittir. Bununki 4 santim karesini aldım. 16 yüksekliği h arkadaşlar. Zaten h'ı soruyor bana. Nasıl yapabiliriz? Şöyle mi yapacağız? Şu 16'yı sadeleştirdiğimizde bakın 4 çarpı 4 ya. Şu gidiyor. Sadece 4 kalıyor burada. O zaman 4'ü de aşağı attığımızda 6'nın 6 çarpı 6 çarpı 6 bölü 12 mi oluyor şöyle h'ımız arkadaşlar? Kaç çıkar buradan? Şu 6 ile bu 6 çarpı 2 gitti. 2 kaldı sadece. 6 kere 6 36, 2'ye böldüm. Demek ki h'ımızın 18 çıktığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Devam edelim. 100 gram kütleli bir kap öz kütlesi 1 gram bölü santimetre küp olan su ile dolu iken kütlesi 350 gram oluyor. Buna göre kap 0,5 gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvı ile doldurulursa kütlesi kaç gram olur? Bakın 100 gram kütleli bir kap diyor arkadaşlar. Kabımızı hemen çizdik. M boş kaçmış? 100 grammış arkadaşlar. 1 gramla doldurulduğunda 350 gram oluyormuş. Demek ki o zaman içerisi 250 gram mı arkadaşlar? 250 gram su alıyor. Öz kütlesi 1 olduğuna göre M eşittir D çarpı V'ye göre 250 eşittir 1 çarpı V'den. Demek ki bizim kabımızın hacmi 250 santimetre küp müymüş? Aynen öyle. O zaman bizden ne istiyor? 0,5 gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvıyla doldurulursa kaç gelir demiş. O zaman ben şurayı M diyelim. 0,5 çarpı 250 yaparsam ne olur arkadaşlar? M'imiz 125 olur. Ancak 100 de kabımız var. Toplam kabı da eklediğimizde cevabımızın 225 gram olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Boş kabın kütlesini eklemeyi unutursak soru gider. Dikkat edin ona arkadaşlar. Bir sınıfta sıvıların özellikleriyle ilgili öğrenciler aşağıdaki yorumları yapıyor. Fatih, kılcallık suyun ağacın kökünden en uçtaki yapraklara kadar ulaşmasını sağlar. Doğru. Kılcal boruda yükselen sıvı ıslatan sıvıdır. Yükseliyorsa adezyon kuvveti daha fazla. Adezyon kuvveti daha fazla ise ıslatır. Bu da doğru. Su üzerinde toplu iğne yüzdürülmesi sıvının kaldırma kuvvetiyle ilgilidir. Toplu iğnenin yüzdürülmesi yüzey gerilimi ile alakalı. Doğru söyleyen Fatih ve Sultan, cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Devam edelim. X ve Y yüzeylerinin üzerine aynı özelliklerde birer damla su konulduğunda yüzeylerde dağılışı şekildeki gibi oluyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar X yüzeyindeki kohezyon kuvveti Y yüzeyindekinden daha büyüktür. Bakın kohezyon kuvveti bir arada durmaydı. Burada daha çok bir arada duruyor. O zaman doğru. Y yüzeyindeki adezyon kuvveti X yüzeyindekinden daha büyüktür. Burada görüldüğü gibi daha çok yapışıyor. Bu da doğru. Y yüzeyi ıslanır demiş. Adezyon kuvveti daha fazla olduğu için ıslanır ifadesi de doğru arkadaşlar. Hani kesin doğru deseydi ıslanır mı bilemezdik ama burada ıslanır mı? Islanır arkadaşlar. Ama baktığımız zaman arkadaşlar 1, 2, 3 yok. O zaman Y yüzeyi ıslanır mı? Bakalım. Bir arada olunca dağılış şekilde gibi oluyor. Şimdi bakın yine bir arada duruyor. Tamamen hani yaslanmamış. Dolayısıyla 1 ve 2'yi alacağız ama yine de bir kontrol edelim şöyle. X yüzeyindeki kohezyon kuvveti Y yüzeyindekinden daha büyüktür. Bakın buradaki bir arada durma daha fazla. Tamam. Y yüzeyindeki adezyon kuvveti X yüzeyindekinden daha büyüktür. Y yüzeyi daha çok bir arada, yani daha çok yapışmış. Bu da doğru. Demek ki cevabımız 1 ve 2 olacak arkadaşlar. Devam edelim. Öz kütlesi 0,6 gram bölü santimetre küp olan maddeden içinden bir miktar boşluk bulunan bir cisim yapılıyor. Cismin kütlesi 60 gram, hacmi 120 santimetre olarak ölçülüyor. Buna göre bu cismin içinde kaç santimetre küp boşluk vardır? Şimdi öz kütlesi D'si 0,6'ymış arkadaşlar. Kütlesi 60 grammış. Hacmi de 120 santimetre küpmüş. Şimdi normalde M eşittir D çarpı V idi, değil mi? Manisa devesiydi. M'miz 60 gram, D'miz 0,6. Buradan V'mizin arkadaşlar 100 olması lazım ama 120 santimetre küpmüş. Demek ki 20 santimetre küp nereye gidiyor? Boşluğa gidiyor. Aynı maddeden da, öz kütle ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Aynı maddeden daha fazla olmak öz kütleyi arttırmaz. Doğru değil mi? Madde miktarına bağlı değildi. Sabit hacimde madde miktarı artarsa öz kütle de artar. Madde miktarına bağlı değil dedik. Maddeler için ayırt edici bir özellik mi? Aynen öyle. 1 ve 3 C şıkkı. Öz kütlesi 1,5 gram bölü santimetre küp olan maddeden yapılmış kürenin kütlesi 48 gramdır. Buna göre bu kürenin yarıçapı kaç santimetredir diyor arkadaşlar. Manisa devesi diyorduk biz. Dolayısıyla burada baktığımızda M'mizin 48, D'mizin 3 bölü 2 olduğunu söylüyoruz. V'mizin buradan ne çıktığını söyleyeceğiz arkadaşlar. 16, 32 mi? V'miz 32'ymiş. V'mizin 4 bölü 3 pi r küp olduğunu biliyoruz. 32 eşittir. Şu pi'leri direkt götürelim. 4 çarpı r küp. Ne ile 4'ü çarparsam 32 yapar? 8 ile. O zaman r küp 8 oldu.
R'mizin de 2 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Hacmi 108 cm3 olan oyun hamuru küre şeklinde getiriliyor. Buna göre oluşan kürenin yarıçapı kaç santimetredir demiş. V eşittir 4 bölü 3 pi r küp değil mi? 108 eşittir. Direkt şu pi'leri götürelim. 4 tane r küp. 108'i 4'e böldüğümüzde ne yapar arkadaşlar? 108 4'e böldük 54. 27 mi? 27 eşittir r küp. Ne yapar? 3 mü yapar? 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Bakın R'mizin direkt 3 çıktığını rahatlıkla söyledik. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Bir de ÖSYM ne sormuş son yıllarda, buna bakıp bitirelim isterseniz. Diyor ki Kaan ile Zeynep yolda yürürken bir yüzük buluyorlar. Bu yüzük ile ilgili bazı gözlemler yaptıktan sonra bu yüzük saf altından yapılmıştır hipotezini ortaya atıyorlar. Bu hipotezin desteklenmesinde veya çürütülmesinde yüzüğe ait aşağıdaki niceliklerden hangisinin kullanılması tek başına yeterlidir? Maddelerin saflık tayini altın mı değil mi, saf altın mı değil mi? Hangini kullanıyorduk? Öz kütleyi kullanıyorduk arkadaşlar. Yine 2017 LYS'de çıkmış bir soruyla devam edelim arkadaşlar. İçinde şekil 1'deki seviyede su bulunan dereceli silindirin içine kütlesi 105 gram olan türdeş bir bilye atıldığında su seviyesi şekil 2'deki gibi oluyor. Dereceli silindirlerdeki bölmeler eşit ölçekli olduğuna göre bilyenin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küp olmuştur diyor. Şimdi bakın 40'taymış arkadaşlar. Kaça çıkmış? Şimdi bak şöyle düşünün. Yani bu 40'tan şurası 50 olmaz mı? 60 şurası da yani eşit ölçekli olduğunu söylemiş zaten. 70'e çıkıyor. 80 ile 60'ın tam ortası yani 70'e çıkacak arkadaşlar. O zaman ben şöyle yapabilir miyim? Bana öz kütlesini soruyor. D eşittir M bölü V idi. M'imizin 105 olduğunu söylemiş zaten. V'mizin de 70 olduğunu söylüyoruz. 105 bölü 70 yapacağız. Kaç yapar bu? 105'i 5'e bölsek ne yapıyor? 21 mi yapıyor? Bunu 5'e bölsek ne yapar? 14 mi yapar? Değil mi? 14'e böldük. Bunu 21 oldu. 7'ye böldük 3. 7'ye böldük 2. 3 bölü 2. Bir dakika. 7'ye böldük 3. 7'ye böldük 2. Bir yerde hata yapıyoruz. Nerede hata yaptık? Bir dakika. 105'i 5'e böldüğümüzde 21 yapmadı mı? Doğru. Bunu da 5'e böldük 14 yaptı. Bunu 7'ye böldük 3 yaptı. 7'ye böldük 3 bölü 2 1,5. Şıklarda 1,5 yok. Nerede hata yaptık arkadaşlar? Hatayı nerede yaptık arkadaşlar? 70'e çıktı ama bu 70'e çıkanın hepsi bilye değil ki. Zaten 40 vardı. 70'e çıktı. 30 değişti yani. Değişen 30'u alacağız biz. Hatayı orada yaptık arkadaşlar. 30'u 5'e böldüğümüzde ne yapıyor arkadaşlar? 30'u 5'e böldüğümüzde 6 yapıyor.
21 bölü 6'dan bahsedeceğiz. 18 bölü 6 3 ise 3,5 gibi bir değer olacak arkadaşlar. Cevabımız deniz seçeneği olacak. Az önce yaptığımız hatayı anladınız değil mi arkadaşlar? Yani 70 bilyeninki değil. Suyla beraber 70. 40'tı, 70'e çıktı, 30 aldık. Cevap 3,5 çıktı. Buna da dikkat edelim. Evet arkadaşlar. Elimizden geldiğince her noktadan soru çözmeye çalışıyoruz. Abone olup bildirimleri açın ki bu tarz soruları kaçırmayın arkadaşlar. Bazı öğrenciler hocam işte daha sık gelebilir mi, daha seri gelebilir mi diye yorumlar yapıyorlar. Arkadaşlar daha seri bir şekilde bunlara ulaşmak için aylık minimum 5 TL'ye üye olabilirsiniz. Çünkü üyelere özel daha önce yayınlıyoruz onlara. Yani bir gün ya da 48 saat önceden yayınlıyoruz. Ondan sonra tüm herkese açık olarak yayınlıyoruz. Üye olarak daha fazla ayrıcalıklara da ulaşabilirsiniz. En üst seviyede üye olduğunuzda WhatsApp grubundan birebir soru atarak çözümünü talep edebilirsiniz arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.